Merhaba arkadaşlar, değişik bir kek tarifiyle geldim. Hafif, fit. Evet, yumurtamızı kabımıza alıyoruz ve daha sonra pekmezimizi ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ve tahini de ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ve sonra sütümüzü ve yulafımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Yulaf kullandım ben, isterseniz buğday unu da kullanabilirsiniz. Aslında orijinal tarifte buğday unu, tam buğday unu kullanılıyor. Ben yulaf kullanmayı tercih ettim. Sonra kabartma tozu, vanilya ekleyip pişirme kabımıza alıyoruz arkadaşlar. Ben böyle bir kap kullanmayı tercih ettim. İsterseniz siz bir kabın içine pişirme kağıdı katıp pişirebilirsiniz. Evet, 180 derecelik fırında pişene kadar, yani tarifte birçok yerlerde 40 dakika falan deniyor. İçine bir kürdan batırın. Piştiğini anlayana kadar pişirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, nefis pişti altın kekimiz. Ve tabii ki altın anlamını ortaya çıkaran durum, üstüne tahin döküp böyle o gold altın görüntüsünü elde ediyoruz. Hafif. Canınız böyle kek çektiğinde tüketebileceğiniz nefis bir kek. Yapacaklara afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.